Ek seferlerine başladı.
Başakşehir'de Ramazan nasıl yaşanıyor? Şimdi bu sorunun cevabı geliyor ekranlarınıza. Başakşehir'de Ramazan etkinliklerinin adresi Sular Vadisi.
Kurban olam kalem tutan ellere.
Konserler, Ramazan standları, eğlenceler. Başakşehir'de Ramazan coşkusu birbirinden farklı etkinliklerde yaşatılıyor.
Hayvan var içinde. Yürüyor. Her dediğimizde onu yapıyor.
Sular Vadisi'nde ortam tam da Ramazan'ın ruhu gibi. İftar sonrası keyfi için her şey var. Takılar, dini kitaplar, hediyelik eşyalar. Standlarda yok yok.
Fatih Sultan Mehmet gibi olmak istedim, genç padişah.
Dini kitaplar Ramazan'da biraz daha fazla rağbet görüyor. Kur'an satışları artıyor tabii ki.
Hindiba, gül, gelincik. İşte Osmanlı şerbetleri. Farklı aromalarıyla hepsi Ramazan'a özel.
Rağbet gören genelde devir şerbeti oluyor. Mide hazımsızlıkları gibi birçok derdi deva çünkü. Ayrıca hani ferahlık versin diye gül ve gelincik şerbetlerimiz var.
Yani bu tür içecekler ancak Ramazan'da tadına varılıyor.
Bu da Adana'nın bici bicisi. Buzlu bir tatlı, yapılışı basit.
Kasemizin içerisine muhallebimizi koyuyoruz. Bu şekilde. Üzerine de bolca karımızı ilave ediyoruz. Bu da şerbetimiz. Losa şerbetidir.
Hepsi bu kadar. Hem tatlı hem serinletici. Çay keyfi açık alanda daha başka. Eş, dost, konu komşu koyu sohbette.
Bu arkadaşımız da börek yapmış. Çaylar çok güzel.
Atmosferi çok güzel. Yani bilmiyorum, bana maneviyat da yüklü geliyor.
Feshane vardı. Şimdi Sular Vadisi değişilmez bir yer gibi oldu bizim için. Devamlı buraya gelip gidiyoruz.
Sohbetler, kadınlara özel söyleşiler. Başakşehir'de zengin içerikli eğitici programlar da var.
Ramazan'ın ruhuna uygun etkinlikler yapıyoruz. O manevi havadan kopmamaya çalışıyoruz. İnsanlar burada gelsin, dolaşsın, etsin ama Ramazan'ın e, anlamını, e, manasını kavrayarak, yaşayarak burada o etkinlikler gerçekleşsin istiyoruz.
Beş ayrı noktada yapılan programlara ilgi yoğun. Türk halk müziğinin güçlü sesi Orhan Hakalmaz da İstanbullulara unutulmaz bir gece yaşattı. Türkülere on beş bin kişi eşlik etti.
Ey on beşli, on beşli, tokat yolları taşlı. Ey on
Esenler.